Selam, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün siren head için hazırlanmış TikTok videolarını birlikte izleyeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz videoları beğendiğiniz için biz de seri şeklinde yapmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz o videoya geçelim. TikTok videolarına geçelim. Ama şöyle söyleyeyim. Bu videoya en az bir on bin like için arkadaşlar biliyorsunuz Siren Head'e tokat atmak için ne yapıyorduk? Yorumlara siren head yazıyorduk. Aynı zamanda like tuşuna basıyorduk. Bu neydi arkadaşlar bizim için? Siren Head'i tokatlamaktı. Evet, siz de tokat istiyorsanız lütfen yorum ve like'lara basalım arkadaşlar. Şimdi isterseniz şu videoya bir geçelim. Bakalım TikTok videolarında ne hazırlamışlar? Ne tarz siren head TikTok videolar var? Ben de çok merak ediyorum. Şu helikopter pilotuna benzediğim kulaklığımı takıyorum. Mikrofonumu şöyle yaklaştırıyorum ve videoyu başlatıyorum. Hadi bakalım birlikte izleyelim. Evet, ilk videomuz yine arkadaşlar şöyle ormanlık alanda, bakın böyle ağaçlar falan sallanıyor. Kocaman, devasal. Yalnız burada bir fırtına var galiba. Aga fırtına var, öyle görünüyor. Gerçek mi, sahte mi adlı bir kullanıcının hazırlamış olduğu TikTok videoları arkadaşlar. Bu da siren head karşıda evin, bakın görün. Bu biraz daha hızlı hareket ediyor sanki bu sefer. Çünkü siren head normalde hani oha ne, ne oldu lan? Aga ne oldu orada? Bir şey atladı üstüne ama anlamadım orayı. Burada denizde ne yapıyor lan? Pardon, havuzun içerisinde siren head geliyor. Anladım, tamam. Evet, tam sen havuza girmişsin, siren head karşına geliyor. Burada da arkadaşlar yine aga arabanın içerisinde görüyorsunuz siren head karşıdan hareket ediyor. Bunlar TikTok videosu mu lan? Aga bunlar sanki TikTok videosuna benzemiyor ama olsun, neyse seyredelim. Burada da bir arkadaşımız Siren Head'i arıyor. Alo? Siren Head? Güney Koreli mi lan bu? Çin mi? Japon mu? Çekik gözlü ama neli olduğunu anlamadım. Aga burada ne yapıyor? Gel diyor, gel diyor, birine gel diyor. siren head karşıda arkadaşlar. Çok hareketsiz duruyor. Ani hareket yapabilir. Aga güzel hazırlanmış. Evet. Jurassic Park'ta arkadaşlar siren head, bakın şimdi. Bu videoyu seyretmiştim ben. Daha önce seyretmiştim. Bak kaçıyorlar. Aga kaçın, vallahi geliyor. Geliyor, geliyor.
If Siren Head was real, first could be now have woods, and because he has
What if siren head falan fişman bir şeyler demiş. Ağaçların arasında nerede diyor arkadaşlar.
like a celebrity, videos would go viral, pictures of him and that Then it would be developed as a cult and people would start human sacrifices.
Bunlar diyor viral videolar. Pictures of him. Aga bayağı bir şeyler anlattı ama ben bir şey anlamadım.
Then most of the people would start
Çok da eğlenceli TikTok videolar değilmiş yani. Ben daha eğlenceli bekliyordum.
Leave, and then Siren Head would start moving to more urban places, and he would adapt in the urban environment. This way he would start killing even more people. But one siren head is not that much of a problem. More of his species and subspecies would be very dangerous. But maybe, who knows, he would be
Aga bu baya baya hayat hikayesini anlattı. Bunda bir şey yok ki. Bu ne yapıyor? Hadi canım sen de. Sihirbazlık gösterisi yapıyor. Bakın. Aga geldi. Tuttu televizyondaki Siren Head'i aldı dışarıya şöyle bir attı. Bir anda Siren Head dışarı geldi. Evet şimdi başka bir tane daha hazırlanmış videomuz var. Onu da birlikte izleyelim. Bu ne lan? Çok yakın. Aga ilk defa bu kadar yakın gördüm lan Siren Head'i. TikTok. Burada yine aldı avucuna. Yine attı. Oha. Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Orası karıştı aga. Süper hazırlanmış. Vallahi süper. Acayip montaj yapmış. Bu ne yapıyor? Tripodu Siren Head'e benzetmiş. Evet çok güzel fikir aslında. Arkadaşlar burada da klasik zaten. Bizim Siren Head'in klasik dansı var. Evet, Coffin Dance. Tabutçular. Bunlar Siren Head tabutçusu. Çok meşhur oldu biliyorsunuz arkadaşlar. Efsane oynuyor. Efsane oynuyor. Bunlar daha eğlenceli ya. Biraz öncekiler eğlenceli değildi. Bu kim? Evet pencere. Oha. Dışarıda efsane oynuyor. Komik olmuş ama gerçekten komik olmuş. Twerk mi yapıyordu lan o? Bu ne yapıyor? Aka bu ne yapıyor? Oha. Bakın. Siren Head. Ne yapıyor lan bu? Aga gelecek bak ben sana söyleyeyim. O pencerenin arkasından bir anda gelecek. Çık oradan çık. İşte geldi. Aga geldi. Biz demiştik gelecek diye. Aga bu da çok güzel hazırlanmış bir Doritos paketi miydi lan o? Ne oluyor lan, füze falan attı. Oha tam on ikiden. Yalnız attığım füze başına bela olacak. Geliyor arkadaşlar, kaçın. Evet Doritos paketi acayip şekilde kaçıyor. Seni yiyeceğim diyor. Evet Siren Head fotoğrafları. Hangisine kaç puan verirsiniz? Hepsi güzel hazırlanmış. Bence güzel çizmişler. Sisli havanın Siren Head için bulunmaz bir yeri var arkadaşlar. Aga sen ne yapıyorsun? TikTok videosu çekiyor galiba. Çok güzel oynuyor ya. Vallahi çok güzel oynuyor. Beğendim.
Çıldırmış şekilde oynuyor. Figürler efsane. Bu dayı ne yapıyor? Why is everything? Şaşırdı bir anda görünce. Gangnam Style oynuyor arkadaşlar. Oo, süper yapmışlar. Bu ne? Aga siren head maketi. Ulan bulsam bir tane de ben alacağım ha. Şöyle şuraya falan bir yere yerleştiririm, güzel olur. Arkada arka plan diye.
Hey guys, it's another review, but on TikTok instead of YouTube, because I can't be asked to make a second video.
Bu ne lan? Aga bu benim, bu bana benzemiş. <laughs> Aynı ben lan.
Today's meme is the new spindly hot bod on the block. It's Siren Head. He's got like a siren for a head, and he makes siren noises out of those siren heads.
Aga benden özenmiş ya. Valla.
I like this meme because it's really well done and really existential.
Gözlükler falan.
Because it's so well done, I actually asked myself, what the fuck would I do if I saw these?
Bak hele bak. Aynı ben. Yoksa ben miyim lan o?
It's just really good at getting a laugh out of me, also making me shit my pants, which is perfect because I've been constipated recently.
Gerçek mi diyor? Fake mi diyor? Aga biz de onu araştırıyoruz zaten. Aynı düşüncedeyiz.
nine out of ten, solid meme.
Bunlar ne yapıyor? Köprü başındalar. Yıkık dökük bir köprü galiba. Yalnız siren head birazdan gelir dediğim anda geldi arkadaşlar. Aga kaçın oradan, beklemeyin. Hadi bekleme yapma, bekleme yapma. Boşalt orayı. Aga siren head bu sefer bu taraftan geldi. Geliyor dayı. Evet. Ulan bunlar efsane atlıyor ya. Bence güzel hazırlanmış. Bunu da beğendim. Bu TikTok videosu da güzeldi. Evet, boş bir fabrika her zaman olur. Ve her zaman tehlikelidir. Ama bunlar tehlike falan bilmiyorlar. Bu arada siren head pencereden içeri baktı. Ve yanlarında yakaladı onları. Tekrar kaçtılar. Aga bu sefer onlara ne yapıyor? Müzik çalıyor. Oynayın lan diyor. Oynayın topuklarınıza sıkarım.
Scary Urban Legends Part two. In this one, we're going to be talking about Siren.
Bu ne yapıyor?
Now, he stands at the roughly, roughly the size of a telephone pole.
Bu da herhalde anlatıyor ya.
Now, this humanoid entity is super swift and super stealth.
Özelliklerini anlatıyor herhalde.
He's able to mimic his prey or cows.
on tane siren head özelliği.
He was performed Foundation.
TikTok'ta öyle oluyor ya. Hayat hileleri bilmem ne falan pişman. İşte bu da siren head özelliklerini anlatıyor arkadaşlar.
Now, this warning to there is a slim possibility that you will get
Bu arada biz siren head'i S C P karakteri diye biliyorduk da değilmiş arkadaşlar. Bu neymiş lan? G T A beş mi? Vallahi bilmiyorum da galiba G T A beş. Evet, siren head geldi. Aga kaç. Arkana bile bakma, kaç. siren head geliyor. siren head geliyor. Arabanı alır. Her türlü alır. Kaçsana lan. Ayaklarının altı. Abi ayaklarının altında dolaşmasana. Bu ne yapıyor? Telden siren head yapıyor.
Aga çok güzel yapıyor ya. Baksanıza, ben bunu seyretmiştim. Valla on numara beş yıldız. Kesinlikle on numara beş yıldız. Şuna bakın, ne emek var arkadaşlar. Bütün detaylar, bütün ayrıntılar çiziliyor. Şimdi siz durun, esas işe bakın. Şu dişlere falan bak. Sirenlerin içerisindeki dişler. Oha! Dili bile yaptı lan. Bir de boyadı mı? Aga birebir aynı. Aynısı. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. TikTok'ta hazırlanmış bazı Siren Head videolarını seyrettik. Ben beğendim. Sizler de beğendiyseniz arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Bu arada dediğim gibi like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala ilk defa geliyorsanız siz de abone olup bildirimleri açıp seyyah tayfa olabilirsiniz. Gerçekten güzel videolar hazırlıyoruz. Sizlerle birlikte eğlenmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.